Kızlar, benim şimdi ben motif utilemem yani. Bunun da bir püf noktası var. Bunları utileyeceğim. Bunların şimdi kenarlarına yeşil yaprakları, damarları ve göbekleri var. Bunların hiçbir şeyine başlamadan bunlara uti vuracağım. Motiflerimin utiye ihtiyacı olduğu için mi? Hayır. Asla ihtiyaçları yok. Ama bu yapraklar otursun. Önce şeylerini yapacağım. Buradaki kenardaki yapraklarını yapacağım. Uti yaptıktan sonra. Sonra da damarlarını, en son göbeğini yapacağım. Eğer bu çana yapraklarından önce damarlarını yaparsak da sonra çana yapraklarını yaparsak şeylerde, damarlarda esneme olur kızlar. Önce bunları hiçbir şey yapmadan bir uti yapayık. Orada sonra çana yeşil yapraklarını, orada sonra damarlarını, orada sonra göbeğini yapayık. Orada sonra da utiden uzak tutayık. Ve utiyi asla birebir motiflere değdirmeyik kızlar. Ben bunun için gittim tülbent aldım. Uti için gittim tülbent aldım, oldum. Pamuklu bir tülbent. Ne uti edersem edeyim, bunun şeyine koyarım yani. Haydi şimdi doğru kenarlarını yapma. Buraya ipimi tutturayım kızlar.